Merhaba, hoş geldin arkadaşlar.
Kısa adı TÜMSİAD olan Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği Hatay Şubesi Başkanı Hasan Ertürk ve Yönetim Kurulu üyeleri Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a nezaket ziyaretinde bulundu.
Yine 50'den fazla ülkede şube ve temsilciliğimiz mevcut. Genç bir dernek olmamıza rağmen 12 bini aşkın üye sayısına ulaşmış durumdayız.
TÜMSİAD Hatay Şubesi Yönetim Kurulu üyeleri Doğan Gülsüren, Metin Sönmez, Ali Karataş, Mahir Yüncüoğlu, Bünyamin Canbaz, Şerafettin Çavuşoğlu, Yunus Çelik ve Mustafa Karafakıoğlu'nun da yer aldığı ziyarette ilk sözü alan Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği Hatay Şubesi Başkanı Hasan Ertürk, şube olarak merkezlerinin İskenderun ilçesinde olduğunu ifade etti. Daha çok KOBİ alanında işletme yürüten iş yerleriyle temas halinde olan TÜMSİAD'ın ülke genelinde 56 şube, 12 bini aşkın üyesiyle büyük bir sivil toplum kuruluşu olduğunun altını çizdi.
Bu anlamda Türkiye'nin Sanayici İş Adamları Derneği içerisinde en fazla üye sivil toplum, en fazla üyeye sahip sivil toplum kuruluşu olma unvanımız var.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise Hatay'ın Büyükşehir Yasası ile bir bütün olacağını belirterek gün birlik beraberlik günüdür. Eskiden kalma bazı alışkanlıkları silmeye çalıştık ve bunda çok büyük oranda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. İlimizin geleceği adına hep birlikte omuz omuza kalıcı hizmetler üretiyoruz. Hatay'ın büyükşehir statüsüne kavuşması ile daha çok hizmet ve daha çok yatırım yapma imkanı bulacağız dedi.
Büyük şehir formatı olur. Geçen sene biz 409 milyon para aldık İller Bankası'ndan Hatay ili olarak. Tüm ilçeler verdiler. Geçen seneye göre biz %58 daha fazla para alıyorduk büyükşehir olmuş olsaydı. Yani yaklaşık 238 milyon falan daha fazla para alacaktık. Yani 4
Bu arada Hatay Alperen Ocakları Yönetim Kurulu üyeleri de Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ı makamında ziyaret etti. Alperen Ocakları İl Başkan Vekili Mahmut Urfalıoğlu ile yönetim kurulu üyelerinin hazır bulunduğu ziyarette konuşan Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, olağan genel kurul sonrasında yeni oluşan yönetime görevinde başarılar diledi. Ecdadımızdan miras kalan bu toprakları birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu ile gelecek nesillere aktarmamız gerektiğini ifade etti.